Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, yine bir uçum videosunda beraberiz. Bugün günlerden pazartesi, yine rüzgarlı, yağmurlu bir gün arkadaşlar. Saat şu an iki. Bu hafta dört on iki çalıştığım için şimdiden saldım kuşları arkadaşlar. Bir gün de olsa kapatmayalım dedim. Evet. Hava rüzgarlı olduğu için biraz aşağı doğru atıyorlar. Biraz da uzağa doğru gittiler. İyice kanatları kuvvetlensin istiyorum kuşların. Evet, şu an geliyorlar sıkı sıkı. Ağaçlardan belli. Hava bayağı rüzgarlı. Dünkü gibi aynı. Bayağı bir aşağı doğru attılar. Mehmet'in o tarafa doğru geldiler. Rüzgardan toparlıyorlar, toparlayamıyorlar kendilerini. Aferin. Havayı oynamaya başlamışlar. Hadi gel. Oo, aferin. Hadi bakalım. Gel. Alalım. Rüzgar iyice arttırdı etkisini arkadaşlar. Kaybetmeyelim kuşları. Gel, gel. Bir tane alalım. Evet, bayağı arttırdı rüzgar. Gel, gel, gel. Ya, sanki kurban olduğum Allah bilerek yaptı vallahi. Bu havada kuş mu uçar hesabı. Gel. Geliyorlar. Hadi oğlum çık. Çık. Heh. Bir tane kuş görsünler hemen yıkılırlar inşallah. Hadi. Yem kabları, su kabları yıkanacak. Geldiler. Hadi, hadi, hadi. Çıkmayacakları tuttu. Evet. Bir tane kuş görsünler bakın nasıl yıkılıyorlar. Şöyle bir tane çıksın. Hiç kuşa dayanamıyorlar. Hadi. Hadi bakayım, hadi bakayım. İlla ben çıkaracağım. Evet. Düşüyordu gazla. Heh, kuşu gören geldi. Ama ikisi geldi, ikisi yok. Nerede?
Diğer ikisi kayıp. Evet, diğer ikisi de geldi. Çok şükür. Hı. Aferin benim. Aferin oğlum. Aferin. Ayna kuyruğumuz havayı oynamaya başladı. Hadi, hadi, hadi. Hadi atın, atın. Vallahi pişman olmadım değil ha. O kadar rüzgar yok uçurduğumda. Sonradan başladı. Hadi, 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 hadi. Atmaca geldi zannettim. Bayağı rüzgar bastırdı. Bir tane daha çıkaralım. Alçaldılar iyice. Evet, bir daha. Hadi oğlum at. Havayı oynuyorlar. Bir yavrumuz da inecekti, vazgeçti. At bir tane. Diğer yavru da geldi. Ayna kuyruk da geldi. Tamam. Hepsi geldi. Şimdi Şöyle iki dakika oyalansınlar. Hadi çıkın. Ben bir sularını değiştireyim iki dakika arkadaşlar. Fazla vaktim de yok. Saat kaç? iki on dört. İki dakika durdurayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, suları da verdik. Yemlerini de verdik. Yavaş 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 yavaş. Şimdi yavruların yemlerini vereceğiz. Evet arkadaşlar, yavruların yemlerini de verdik. Yiyin bakalım, yiyin. Yem dayandıramıyoruz vallahi. Hı. Hadi bakalım. Yarın temizlik var arkadaşlar. Hazır yağmur da yağıyor. Izgaralar tertemiz olsun. Evet, damızlıklarımıza bakalım bir de. Pardon. Şurada iki yavrumuz da var arkadaşlar. Çıktı. Bakın. Şöyle göstereyim. Şurada var. Anne kusuyor iki mavi yavrumuz. Bir de şu üstte var. Yatıyor. Şu mavi yavruları on binde çekilişe koyacağız arkadaşlar. Hediye olarak vereceğiz. Anne dişi mavi annemiz arkadaşlar. Direkt yavruya gitti, evet. Miskilerin yavrusu arkadaşlar o. Hı. Yarın burayı komple bir sökeceğim. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Herkes Allah'a emanet olsun. Tekrar görüşmek üzere inşallah.
Hadi bakalım.